Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Eve döndüm. Sonunda tatil bitti. Ama vallahi ben de çok yoruldum. otuz iki otuz üç günlük Türkiye seyahatim boyunca hem size çeşitli alanlarda bilgiler aktardım. on on beş tane shorts, birkaç tane de video atmaya çalıştım. Ama göçebe hayat tarzı içerisinde gerçekten zor oluyormuş. Bunu da bir kez daha anlamış oldum. otuz üç gün sonra yeniden eve varınca artık daha güzel bir içerik bülteni hazırlayacağımı söylemiştim daha önceden de. Hem güncel konuları konuşacağız hem de çok biriken podcast başlıklarım var. Spotify'a da uzun zamandır atamadım. Ama şimdi artık zamanı geldi. Bu kış önümde yoğun bir YouTube'a abanma <laughs> süreci olarak kabaca telaffuz edebileceğim bir dönemi aslında aklımdan geçiriyorum. O yüzden de artık daha güzel bir ışık, daha güzel bir ses içeriğiyle de aranızda olmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu işlerin de hepsi özel ilgi isteyen işler. Işıklar, seslendirme üzerine çalışıyorsunuz. Yani şu mikrofonun çalışma prensibinin de bir sürü modu var. Bunun gibi ışıktan da arka plandan da artık biraz daha keyif alabileceğimiz bir dizayna geçtik diyebiliriz. Yani konuşmayı seven insanların bu tarz işleri yapması lazım arkadaşlar. Benden daha genç insanlara da bunu çok söylüyorum. Yani Türkiye'de artık gençlerin bir şeylere sahip çıkmaktan başka şansımızın kalmadığını da düşünüyorum. Hep diyoruz ya, yani yirmi dokuz Ekim'i yaşadık. Güzel bir Cumhuriyet kaydı yaptım. İzlemeyenler baksın. Önce onu da söyleyeyim. Onun üzerine on Kasım'ı yaşadık. O bir hafta on günlük süreçte ben Isparta'da Atatürk Müzesi'ne gittim. Gezdim. Yani Cumhuriyet'le yatıp Cumhuriyet'le kalktığımız bir dönem yaşadık aslında. Şimdi bunları yaşadık ama bitti diyemeyiz. Siz bakmayın televizyon programlarında kanalların üstünde bir yüzüncü yıl logosu var. Ama bunu yaşamanın çok daha farklı ve etkin yöntemleri olmalı. Yani mesela seversiniz sevmezsiniz. Ben Yılmaz Özdil'i severim. Son kitabını da satın aldım. Çünkü evet, yanlışları da olmuş olabilir. O Atatürk serisi kitaplarında iki bin beş yüz liraya sattığı bir dönem olmuştu. bin sekiz yüz seksen bir tane. Çok para kazanmıştı. Spekülasyonlar olmuştu falan ama kimsenin, sanatçılarda da bu böyledir, şahsına münhasır bakmıyorum. Yaptığı işlere ve benimle ortak değerleri ne kadar paylaştığına bakıyorum. Bu adamı da bu tarzda değerlendirince önemli biri olarak görüyorum. Üstelik şu son gaslight zaten dünyada da iki bin yirmi üçte en çok aranan kelime olmuştu biliyorsunuz. Bir özel hikayesi de var, onu başka bir yayında konuşuruz. Fakat bu son yirmi yirmi iki yılın çok ciddi bir özetini içeren bir kitap şeklinde paylaşmış. Gerçekten çoğu konunun arka planını bilmediğimiz anlaşılıyor okuduğumuzda. Tabii teyide mahkum olmuş yerleri olabilir. Bunları ben kendi nazarımda yapıyorum ama en azından şöyle bir O yüzüncü yıl Cumhuriyet dediğimiz mevzunun nerelere evrildiğini, ne yapılmak istendiğini, dünya üzerinde bugün günübirlik okuduğumuz hadiselerin kaç yıl önce dayandığını, biraz da tarihle ilintili bilgi birikiminiz varsa bunların da özetle sizi nereye kadar itebildiğini görüyorsunuz. Yani kısacası dünyadaki hep söylenen küresel güçlerin, baronların, lobilerin nasıl kuvvetli olabildiklerini ve devlet olabilme yetisinin kaç yıl öteyi planlayabilme yeteneğiyle özdeşleştiğini aslında araştırmalarla anlayabiliyoruz. Zaten bu minvalde de Atatürk'e duyulan saygının arttığını söylememe gerek yok herhalde. Yani devlet ve devlet adamlığı çok ileriyi planlayabilmekle mümkün oluyor. Zaten hükümetlerin değişmesiyle birlikte Amerika gibi, Çin gibi, Rusya gibi, İngiltere gibi büyük ve emperyal ülkelerin politikalarının değişmeme sebebi de bu. Devlet bir tane, hükümetler değişebilir. Yani bu çok eski Amerikan başkanlarından beri Irak politikasının aynı olması gibi örneklendirilebilir. Clinton'da, Bush'ta, Obama'da, Trump'ta da, Biden'da da Amerika'nın politikası hiç değişmemiştir. Şimdi uzatmayalım, biz konuşmak istediğimiz konuya bir gelelim. Şimdi son zamanlarda ortalık çalkalanıyor. Ben de bir ay üzeri Türkiye'de kaldığım için Dilan Polat'la yattık, Dilan Polat'la kalktık. Bir podcast kaydettim. altı yüz yedi yüz kişi de dinlemiş. Ama tabii o kadar çok çeşitli kaynak oldu ki bu konu özelinde. Tabii hala da içerik üretilmeye devam ediyor. Pastanın dilimleri çok. Şimdi o dilimlere bir dilim daha eklendi konu bütünlüğü de. Bu Bahar Candan biliyorsunuz kafaya poşet takıp böyle bir sa- saçmalık üslubuyla, ona ne denir bilmiyorum yani, böyle on yaşında kız çocuğu tepkimeleriyle konuşan bir dönem vardı ya kadınların yaptığı, ondan mı görüyorlardı, o mu diğerlerinden gördü bilemeyeceğim ama böyle sikimsonik bir dönem vardı yani işin açıkçası. Bugün bir ifade vermiş, on iki milyon transferini açıklarken iki yazacağım on iki yazdım falan demiş. Neyse, buna benzer daha çok isimlerin canı yanacağı belli. altı yüz tane influencer'ın takip edildiğini de araştırdığımda gördüm. Bunu takip etmişsinizdir zaten. Şimdi bunların kaç tanesi patlar, kaç tanesi patlamaz bize bunu zaman gösterecek ama yeni bir yöntem, aslında yeni olmayan, toplumun, bizim ahalinin yeni duyduğu bir yöntem var. Sazan sarmalı. Ben size kısaca bunu örneklendireyim. Ne üstüne konuştuğumuzu bilelim. Yani pratik zekanın Türk toplumu üzerinde ne kadar işe yaradığını da anlamış olacaksınız. Yani bu milletin dolandırılmadan nasıl duramayacağını da anlamış olacaksınız. Ben kısaca bir örnekle anlatayım. Üstüne de konuşur. Ondan sonra devam ederiz. Evet, nerede kaldık? Sazan sarmalını anlatacaktım size. Şimdi sazan sarmalında arkadaşlar, bunun organize işlerde biliyorsunuz filmi de çekilmişti ama Kimsenin aklında kalmıyor böyle komedi unsurlarının arasında. Bu işte arkadaşlar ne yapıyorlar biliyor musunuz? Bir tane tüccarı arıyorsunuz. İki tane tüccar seçiyorsunuz önce. Bir tanesine ucuz yollu mallarınız olduğunu, piyasanın çok altında mallarınız olduğunu anlatıyorsunuz. O tabii hemen gaza geliyor. Ya diyor ne güzel işte ucuza bir mal düşürdük. Alalım, kaç para? Ya işte arada şu isim var, bu isim var, size bu para olur diyorsunuz böyle piyasanın yüzde elli, yüzde otuz altına. Sonra da aynı ürünleri, aynı malı satan ikinci tüccarı arayıp ondan az önce söylediğiniz malları sipariş ediyorsunuz. Burada şimdi kilit nokta birinci sipariş ettiğiniz tüccara mallara karşılık kapora yerine geçebilecek ya da tamamını talep ettiğiniz bir tutarı mallar ulaşmadan önce güven unsuru olarak istediğinizi söylemeniz. Ya diyorsunuz ki daha önce bu işleri yaparken başımız çok yandı. Siz parayı peşin yollayın, zaten piyasanın çok çok altına gelecek mallar elinize. Önce parayı alsak müsait olur mu sizin için? Adam da bakıyor tabii. Ava giderken avlanma modu. Bu arada diğer ekibiniz parayı almak üzere her şeyi hazırladığınızda kuyumcuya gidiyor. Kuyumcuya diyor ki ya biz burada yeniyiz, çok çevreyi bilmiyoruz. Acil altın gerekti, düğünümüz var. Alacak yer olarak da sizi seçtik. İ B A N numaranızı verirseniz abim size para yollayacak. Altınları biz elden alalım, parayı E F T yapalım. Tamam diyor adam, oh diyor, çok güzel para geldi. İşte mallara karşılık istediğiniz parayı kuyumcunun I B A N'ına göndertiyorsunuz. İkinci grup altınları alıyor, ortadan kayboluyor. Burada birinci adam zaten çarpıldı. İkinci tüccar malı yollayan eğer para almadan yollarsa bu işte işin bonusu, ya yolda arabayı kesip mallara bir şekilde alıp parayı sonra ödemeye ikna etmek de bir tercih. O malı yolladığı yerden para alamadığı için o adam geri dönecek. Yani ikinci tüccar genelde malların çıktığına dair güven sağlamak, bir irsaliye göstermek için kullanılan ayrıntı. Buna benzer çok yöntem var arkadaşlar. Dolandırıcılık zaten tarihsel bakarsanız fahişelik gibi dünyanın en eski mesleklerinden biri. Hatta işte bu ikisi iki tane. Yani insanlık var oldukça bunlar olacaktır. Biz toplumsal olarak bunlara inanmaya çok müsait olduğumuz için bizim ülkede biri bitiyor, biri başlıyor. Biri bitiyor, biri başlıyor. Ben daha önce bir video yapmıştım Türkiye'deki meşhur dolandırıcılar diye. Aklınıza gelecek bütün isimleri de o videoda konuşmuştuk. O yüzden şimdi burada bunu tekrar etmeyeceğim. Ama bu yöntemi çok sormuşlar. Twitter'da, orada burada çok okudum. Bu yöntem nedir, bu yöntem nedir? Sonra da internette baktım kaynak olarak ne var diye. O aptal haber sitelerinin devamı, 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 haberin devamı, galeriye tıkla, galeriye tıkla, manyak ettiği için insanları. O yüzden böyle toparlayıp size daha net, salt bir bilgi vermek istedim. Bu konu Türkiye'yi bezdirdi. Tabii bunun dışında C H P kurultayı falan yapıldı. Oralarda çok yayın yapamadık arkadaşlar. Bunların hepsine yavaş yavaş gireceğiz ama bugünkü konu Böyle çok uzamasın. Ben dediğim gibi yeni geldim artık arka planımı, ön tarafımı, her şeyimi ayarladım. Yayınlara da hazır bir bültene geçiyorum. Bu takvimi de bu kış güzel güzel uygulayacağız. Yani çok yaratıcı yeni fikirlerim olacak. Hatta bu kış birkaç ülkeye daha gidip gelme durumu var. Oralardan da vlog kayıtlarım olacak. İyi kötü bir arkadaş grubumuz oluştu. Üzerine gidiyoruz. Beğenirseniz lütfen beğen butonuna tıklayın arkadaşlar. Abone de olmak bildiğiniz gibi ücretsiz. Son zamanlarda eski bir gazeteci vardı takip ettiğim, Sabahattin Önkibar. Bilenleriniz belki vardır. Sabahları yayın yapıyor yıllardır abimiz. O artık yeni bir söz söylemeye başlamış. Abone olun, bu işin size maddi manevi hiçbir külfeti yok demiş. Aynen diyorum, bu işin maddi manevi külfeti yok. Abone olunsun. Biz de ona göre devam edelim. Güzel hazırlıklar yapıyorum. Yarın öbür gün yine yayınlarımız olacak. Benim de takip ettiğim bir sürü yayıncı var. Onlarla da zaten etkileşim almış oluyorum. Bu da iyi oluyor. Sonra şu kitabın bitmesine de bir yirmi otuz sayfa kaldı. Üstüne yine konuşuruz. Böyle böyle yavaş yavaş gideriz arkadaşlar. Bu da aslında bir nevi ben Karadağ'a döndüm yayını gibi oldu. Isparta'da da çekmiştim ya, oraya geldik yayını, buraya gittik yayını. Yani çok şaşırtıcı bir video yapma şansım tatilden dolayı olmadı. Biraz gezdik gördük gibi oldu ama bundan sonra gerçekten güzel içerikler olacak eskisi gibi. Şimdilik uzatmayalım arkadaşlar. Dinleyenlere teşekkür ederim. Sonraki yayınlarda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.